8 soruda 510 euroluk bakıcı desteği. Çalışan annelere bakıcı desteğinin şartları belli oldu. 2025 yılında destek tutarı aylık 510 ila 560 arasında değişiyor. Bugünkü kur üzerinden hesaplandığında annelere aylık 19.308 lira destek verilecek. Özel gereksinimli çocuğu olan anneler içinse destek tutarı aylık 21.201 liraya çıkacak. Destekten yararlanmak isteyen annelerden talep toplanacak, kontenjanın üzerinde talep olması halinde kesin kayıt hakkı ilk başvuranlara verilecek. Peki destekten yararlanacak şartlar neler? Çalışan annelere bakıcı desteği nasıl uygulanacak? Avrupa Birliği tarafından finanse edilen ve Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yürütülen eğitimli çocuk bakıcıları ve kadın istihdamını desteklemesi projesi kapsamında hem çalışan annelere destek olunacak hem de yeni istihdam yaratılacak. Proje ilk olarak 2019 yılında başladı ve 5153 anne projeden faydalandı. 6754 eğitimli bakıcı da projeden dolaylı olarak yarar sağladı. Proje kapsamında 200 olarak ödenen destek 2020 yılında 300, 2021 ve sonrasında da 325 euroya çıkarıldı. Şimdi de 2025 itibarıyla projeden yararlanma şartları belli oldu. Destekten yararlanacak Ankara, İstanbul ve İzmir illerinde ikamet annelere destek verilecek. Desteğe başvuracak annelerin işçi statüsünde 4 tam zamanlı her ay 30 gün prim bildirimi yapılmış olması gerekiyor. Veya yarı zamanlı her ay 10 gün prim bildirimi gerekiyor çalışıyor. Ve 0 ila 24 aylık çocuğunun olması gerekiyor. Bakıcının maaşlarına ve primlerine ilişkin ödemelerin aksatılmadan yapılması gerekiyor. Her bakıcı için destek veriliyor mu? Bakıcının MB, Mesleki Yeterlilik Kurumu MYK, İşkur ya da çocuk bakımını kapsayan bir eğitim aldığına yönelik belgesi veya da üniversitelerin onaylı sertifikayla belgelendirilmesi ya da lise ve üniversitelerin ilgili bölümlerinden mezun olması gerekiyor. Bakıcının 18 yaşından büyük olması da gerekiyor. Yabancı uyruklu bakıcılar için Türkiye'de çalışma izni gerekiyor. Bakıcının anne ve babayla akrabalığının olmaması da gerekiyor. Anneye ne kadar destek verilecek? Annelere aylık 510-19.308 TL mali destek sağlanacak. Bekar veya özel gereksinimli çocuğu olan anneye aylık 560, 21.201 TL destek verilecek. Yarı zamanlı çalışan anne için aylık destek tutarı 255 9.654 TL olup, bekar veya özel gereksinimli çocuğu olan yarı zamanlı çalışan anne için aylık destek tutarı 305 11.547 TL olacak. Destek ne kadar süreyle verilecek? Anneler, çocuğu 36 aylık olana kadar mali destekten faydalanacak. Örneğin 12 aylık çocuğunuz var, 24 ay boyunca aylık 19.308 TL. 510 olmak üzere toplam 12.240 463.000 TL destek alınacak. Destekten kaç kişi yararlanacak? Bakıcı desteği toplam 3500 anneye verilecek. İstanbul'da ikamet 1750 anne, İzmir'de ikamet 875 anne. Ankara'da ikamet 875 anne destekten yararlanacak. Neden sadece İstanbul, Ankara, İzmir illerindeki anneler yararlanıyor. Avrupa Birliği ile yapılan protokol kapsamında kadınların iş gücüne katılımı ve kayıtlı kadın istihdamının artırılması aynı zamanda da eğitimli çocuk bakıcılığının teşvik edilmesi amacıyla proje bu 3 büyük ili kapsıyor. Tüm anneler yararlanacak mı? Devlet memuru ve Bağkurlu anneler bu destekten yararlanamıyor. Destekten yararlanmak için önce başvuru, sonra da kesin kayıt yapılması gerekiyor. Başvurular devlet üzerinden yapılabiliyor ve ön kayıt işlemi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun internet sitesi ya da devlet üzerinden yürütülüyor. Bu kapsamda kesin kayıt için tarih ve saat alınıyor. Kesin kayıt işlemine geçildiğinde ise banka muvafakat formu, taahhütname ve gerekli raporlar ile diplomalar sunuluyor. Kontenjanın üzerinde talep olması halinde kesin kayıt hakkı ilk başvuranlara verilecek. İlk başvuru sırasına göre kesin listeler ve yedek listeler oluşturulacak. Kesin listelerde yer açılması durumunda yedek listelerde yer alan anneler başvuru sırasına göre kesin kayıt için çağrılacak.